Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle dönerci oyunu oynuyoruz. Bu sıralar çok meşhur oldu.
Türkçe konuşalım.
Biz de oynayalım dedik arkadaşlar.
Türkçe konuşalım.
Arkadaşlar daha sıfırıncı gündeyim. Birinci gün ve
I would really, really love to stick around. And
saçma saçma reklamlar çıkıyor arkadaşlar.
Döner dünyasına hoş geldiniz. Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
Arkadaşlar dakika.
Size fazla yardımcı olmayacağım. Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim. İyi eğlenceler.
Videolardan görmüştüm arkadaşlar da.
Ne istersen.
Buna mı basıyorsun? Aynen. Evet arkadaşlar tamam. Tamam bakalım abla. Teşekkürler. Aldık. Hadi. Paramızı verin mi? Bu oyun bu sıralar çok meşhur oldu ya. Anlamadım gitti. Arkadaşlar amacımız bu oyunu bitirmek. Ama bugün bitiremem herhalde. Yarın yarın yarından sonra bitirebilirim belki. Bugün amacımız onuncu veya yirminci güne gelmek. Altı beş. Aldım.
Bu yiyor mu? Videoda gördüm. Yiyor arkadaşlar. Basketbolcu musun abi sen? Basketbolcu herhalde arkadaşlar. Kişiler gelsin hadi. <clears throat> Hadi. Neyse sen ye artık.
انتهى اليوم. The day is over. El día ha terminado. La
bin megabit'e varan hızlarla internet keyfini katla. Türk Telekom hızıyla bin yaşa.
Arkadaşlar bunu kesmem lazım. Böyle reklamların çıkması çok kötü oluyor.
Döner yedikten sonra sindirime ihtiyacınız var. Döner yedikten sonra çift taraflı bir bıçak döneri daha hızlı kesmenize yardımcı olur. Dönerin fiyatını artırın ve döner yedikten sonra sindirime ihtiyacınız var. Bu yüzden müşterilerinize kola teklif edin. Çift, tar- çift taraflı bir bıçak döneri daha hızlı kes. Serinletici portakal suyu.
Meyve suyu alalım arkadaşlar. İkinci güne geldik.
Sorun değil.
Dur abi hemen geliyor dönerim. yüz seksen sekiz oldu. altı yüz. İlk altınımızı kazandık arkadaşlar. Şimdi azalmaya başladı. <clears throat> Patates çabuk bitiyor ya.
Al minik çocuk.
Zevkle.
Bugün yüz yetmiş. Bugün kaç lira kazandık? doksan lira kazandık. İkinci günden çok iyi arkadaşlar. Tekrar gelelim. Reklamdan görüşürüz. Arkadaşlar bu bir reklam değildir, haberiniz olsun.
Ne istersen.
Girmedi gitti. Arkadaşlar sesim kısıldı ya. Bu sıralar azıcık hasta gibiyim de. Geçmiş olsun alırım neyse. Arkadaşlar videoya like, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar paralara bakın. Şu an yüz seksen bir, birazdan toplayacağım. Günün bitimine az kaldı. Ee, arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz? yüz seksen bir de arkadaşlar kaç oldu? iki yüz kırk üç çok iyi. Sen de.
Çabuk bir kişi.
Emrinizdeyim.
Hadi. Hadi biz. Hadi. Hadi. Ve al şunu çabuk. Tamam. Yorum yaptıydım da. Arkadaşlar artık meyve suyunu alabiliriz.
Günün nasıl geçerse geçsin.
Reklam değildir arkadaşlar. Lütfen. Kesebilirsem CapCut'tan kesmeye çalışacağım. Arkadaşlar bu oyun şu an çok iyi. Ama sadece bir tane sıkıntısı var. O da çok reklam çıkıyor.
Serinletici portakal suyu.
Ben onu sevmiyorum. Geri türlü oyun çok iyi zaten. Dördüncü gündeyiz. Arkadaşlar bugün beşinci güne mi geleceğiz, onuncu güne mi geleceğiz belli değil.
Anlaştık.
Arkadaşlar bugün beşinci günde bitirelim. Sonra ya da şu şeyden sonra bitsin arkadaşlar. Video çok uzun olmasın. Şu en çok para kazandıracak olan şu. Arkadaşlar yanlışlıkla bıçak şey yapıyorduk da. Şşş, teyze. Yanlışlıkla oldu arkadaşlar, kusura bakmayın. Yanında kuzenim de vardı arkadaşlar. Onun için o basıp basıp duruyor zaten. Zaten zor zor sus dedim. Yoksa videoda konuşmasını istemiyorum arkadaşlar. Hadi teyze, tamam teyze, kızma teyze. Arkadaşlar şu videodan sonra ben bitireyim en iyisi. İşim var da. Ders. Ders çalışmam lazım. Biliyorsunuz sınavlara tekrar az kaldı. Her neyse. Beğenmezsen de beğenmezsen değil.
Arkadaşlar bir like'ınızı alırım lütfen. Çok emek veriyorum bu videoda. Şimdi daha kesmekle falan uğraşıyorum.
Ne istersen.
Hı. Herkese direkt. Ve arkadaşlar günümüz bitti. Bugün kazancımız doksan sekiz. Bugünkü müşteriler yedi. Toplam kazanç yüz altmış üç. Ve arkadaşlar burada bitirmek istiyorum. Ve arkadaşlar şu şarkıyı dinleteyim, öyle bitirelim bence.
Döner döner o döner.
Çok güzel şarkı.
Geldin bu nefis döner. Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler döner. Lezzet burada hazır ol der. Tavuk dana fark etmez yer. Döner efsanesi bir zafer. Her lokma seni mutlu eder.
Ve arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.